Efendim baba.
Evet. Çağatay, istersen biraz kanat değiştir ya. Ya yer değiştir. Şimdi hep aynı tarafa yatıyorsun. Allah muhafaza tutulacak. Biraz da bu tarafa doğru yat.
Yok ya baba, öyle yatmıyordum, öyle bir uzandım da.
Ha, o farklı bir şey değil mi? Uzanmakla yatmak çok farklı bir şey. Evet. O bayağı farklı. Madem o kadar boş vaktin var oğlum. Ha, şu fişleri al. Bak. Çok güzel fişler bunlar ya. Çok güzel fiş. Ha, şunu da al. Şu arkasına tek tek böyle satırları yazıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım.
Fişleri buraya mı yazacağım?
Evet. Hemen anladım. Bak çok güzel.
Niye?
İşte o. Yani yazacaksın diyorum, yazacaksın ya. Sebebi yok. Ha, ben istiyorum. Yazılacak. Of of yok. Aa, biri pöflüyor, biri ofluyor ya. Ona baka baka ondan öğreniyorsun zaten. O zibididen. Bak.
Ya e, şey ne, ne zamana lazım bunlar baba?
Gülden, aşkım. Uzatıyorsun ama. Tamam buldum işte yüzüğü bir tanem, tamam.
Nerede unuttuysan artık hemen gidip aldın değil mi?
Bir tanem, caminin şadırvanında abdest alırken çıkarmıştım. Orada kalmış o. Unutkanlık, Ramazan. Amcanın biri bulmuş, yardım kutusuna atmış. İçinde zaten Gülden yazıyor. Herkes de biliyor yani benim kaybettiğimi. Hoca da bulmuş yüzüğü görünce içinde de Gülden yazıyor. Getirdi verdi, haber verdi sağ olsun yani. Bitti, tamam uzatmayalım bunu.
İyi tamam.
Aşkım, bu yüzük bir şekilde parmağımdan çıksa bile seni şuramdan hiçbir kuvvet, hiç kimse iki can bir araya gelse çıkartamaz, söküp atamaz.
Hı. İyi. Zaten öyle bir durum olduğunda yüzük kadar kolay kurtulamayacağını bil isterim.
Biliyorum. Bir yanak vermeyi düşünmez misin kocana?
Tabii ki düşünebilirim.
Ah, la ilahe illallah. Tövbeler olsun ya. Ha Fehmiciğim çıkıyor musun?
Önce zıvanadan çıkacağım. Biraz sonra da evden çıkarım artık.
Ee, e, o zaman ben bunları şey yapayım, yazayım ben. Kalem nerede? İçeride var kalem ya.
Ee, Fehmiciğim şey yapıyor muyuz bugün? Gidiyoruz değil mi şimdi bakkala?
Ha, gidiyoruz evet.
İftara. Bir şey yapmadım çünkü yemek.
evet. Yok şimdi gidiyoruz ya. Ee, o çağırdı ya bizi. İftara ona gideceğiz ya.
Ay canım, tamam ben söylerim çocuklara şimdi.
Ha şöyle kalabalık gidelim ya.
Tamam.
Ay ne bu? Ay evliyiz ama liseli aşıklar gibi böyle sessiz sessiz kuytularda tenhalarda konuşabiliyoruz Ahmet ya. Ya ben seninle nişanlıyken bile daha rahattım. Yok yok bu evde yalnız kalınmaz ben sana söyleyeyim.
Bu ne ya?
Şimdi annem gitti diyeceğim ama
İstemiyorum.
tabii yine gelme ihtimali var.
Deneyelim.
Yani böyle ben ya ben şimdi çok acıyorum ya. Yani çocuklar falan da çok hayırsız çıktı. Ne, ne uğruyorlar, ne soruyorlar. Ya karısıyla tek başına kaldı öyle ya. Biraz böyle kalabalık gidelim de evleri şenlensin ya.
Tamam, tamam, tamam.
Hayırdır anneciğim, babacığım, nereye gidiyoruz?
Ha, anladım.
Yok, korkulacak bir şey yok. Ya şimdi Mehmet var ya bizim.
Evet.
Ha, o iftara çağırdı, oraya gidiyoruz ya.
Hep beraber mi?
Evet, evet, evet.
Herkes.
Evet, evet, evet.
Bu gece.
Evet, evet, evet.
Babacığım dilerseniz Gülden'le ben gelmeyeyim, kalabalık yapmayalım.
Hayır, hayır, hayır. Olmaz. Hep beraber gideceğiz ya. Hep beraber gideceğiz. Mehmet biraz böyle bir keyfi yerine gelsin, şenlensin evi ya. Kalabalık çok önemli. En önemlisi kalabalık. Kalabalığın keyfi hiçbir şeyde yoktur. Kalabalık diyeceğiz. Kalabalık, kalabalık.